Yepyeni bir ders ile sizinle tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde hangi eşyaları kullanacağız hemen size söylüyorum. Ardından hızlıca ısınma hareketlerine geçelim istiyorum. Bugünkü dersimizde sizden isteyeceğim eşyalar 2 tane ayakkabı kutusu ve 3 tane terlik. Evet, bugünkü kullanacağımız eşyalarımız bu şekilde. Şimdi hazırsanız ısınma hareketlerine başlayabiliriz. Minderimin bir ucuna geçiyorum. Siz de halınızın bir ucuna geçebilirsiniz veya evinizde minder varsa onu kullanabilirsiniz. Minderin bir ucundan diğer ucuna dizlerimi yukarı doğru çekerek ısınma hareketlerime başlayacağım. Dönerken de dizlerimi arkadan ayak topuklarımı popoma değdirmeye çalışarak döneceğim. Şimdi isterseniz bir deneyelim, ondan sonra alıştırmalarımıza başlayalım. İlk olarak dizlerimi yukarı doğru çekerek başlıyorum. Buraya geldim. Dönerken dizlerimi arkadan büküyorum ve ayak topuklarım yukarıda. Dizlerimi çekiyorum. Burada dönerken arkadan dizlerimi çektim ve arkadan yukarı dizler ve ayaklar arkaya. Şimdi son kez dizler yukarı ve ayaklar arkaya. Evet. Şimdi yavaş yavaş yürüyerek dinlenmemizi fayda sağlayabiliriz. Aktif dinlenme yapabiliriz. Burnumdan nefes alıyorum. Aldığım nefesi ağzımdan veriyorum. Evet. Şimdi esneme hareketlerine geçelim bakalım. Kolumu uzattım. Uzattığım kolumu tutuyorum. Kendime doğru yaklaştırıyorum. Başımı da çeviriyorum uzattığım kolun yönüne. Ve parmak uçlarımı izliyorum. Evet. Hadi 5'e kadar sayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ve kolumu indirdim. Şimdi diğer kolumu alıyorum. Uzattım. Kendime doğru çektim ve yine parmak uçlarıma bakıyorum.
1, 2, 3, 4 ve 5. Ve kolumu indirdim. Şimdi dizlerimi bükerek yere oturuyorum. Popomu topuklarımdan hiç ama hiç ayırmadan ellerimle ileri doğru minik minik yürüyerek uzanabildiğim yere kadar uzanıyorum. Başımı kollarımın arasına alıyorum ve esniyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Düzeliyorum. Şimdi bir bacağım bükülü kalırken diğer bacağımı uzatıyorum ve uzattığım bacağımın ayak parmak uçlarına dokunarak esniyorum. Evet. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi uzattığım bacağımı bükeceğim. Biraz önce bükülü olan bacağımı da uzatıyorum. Ve tekrar ayak parmak uçlarıma dokunarak esniyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet. Ayaklar kelebek şimdi. Ayaklarımı kelebek yapıyorum. Ve kelebeğim kanat çırpıyor. Sırtımı düz ve belimi düz tutuyorum. Evet. Şimdi eller yukarıda ve arkaya doğru esnemek için ellerimi arkaya alıyorum. Bacaklarım düz. Kelebek şeklinde yani. Bacaklarımı hiç bozmuyorum ve arkaya doğru esniyorum. Şimdi diğer tarafa. Evet ve düzelebiliriz. Ve sonraki hareketimizde ayaklarımız yine kelebek, ileri doğru esneyebildiğimiz yere kadar esniyoruz, uzanıyoruz. Evet. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ve düzeldik. Şimdi kalkabiliriz. Minderimi yine kaldırıyorum ben. Ve egzersizim için bir ayakkabı kutumu buraya koyuyorum. Diğer ayakkabı kutumu buraya koyuyorum. Ve iki ayakkabı kutumun arasına da 3 tane terliğim vardı. Terliklerimi koyuyorum. Şöyle biraz genişletebilirim hatta. Evet.
Egzersizime bu taraftan başlayacağım. Şimdi yapacağımız hareketi isterseniz önce izleyin, daha sonra hep birlikte yapalım. Ayakkabı kutumun üstünden hop zıplıyorum ve ileri geri olacak şekilde terliklerimin arasından geçiyorum ve koltuğa çarpmayayım. Tekrar hop zıplıyorum. Ve yine ayakkabı kutumun diğer tarafına zıpladım. Yine ileri ve geri olmak üzere zigzaglar çizdim ve zıpladım. Haydi hep birlikte yapalım. 1, 2, 3. Hop. İleri, geri ve ileri. Hop zıpladım. Şimdi yine içeri gireceğim, zıplayacağım. Ve ileri, geri, ileri, geri ve şimdi dışarı çıkıyorum. Hop. Evet. Şimdi dinlenelim. 10'a kadar sayalım ve bir kere daha yapalım bu egzersizi. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi tekrar aynısını yapacağız çocuklar. Dinlendiğinizi düşünüyorum. Ve hazırsanız başlayalım. Hop, zıpladım. İleri gittim. Geri gittim. İleri ve yine zıpladım. Şimdi içeri giriyoruz. Zıpladım. İleri, geri, ileri, geri ve ayakkabı kutumun dışına çıkıyorum. Hop, zıpladım. Haydi bir 10 saniye daha dinlenelim. Sonra son kez yapalım hareketlerimizi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Hazırsanız zıplayalım. 1, 2, 3. Hop. Zıpladık. Geri gittim. İleri, geri, ileri ve zıplayarak dışarı çıkacağım. Zıpladım, dışarıdayım. Hop. Zıpladım, içerideyim. Tekrar ileri, geri, ileri, geri ve zıplayarak dışarı çıkıyorum. Dışarı çıktım. Evet arkadaşlar. İsterseniz dizlerimizi, bacaklarımızı birazcık esnetelim. Daha sonra bugünkü dersimizi bitirelim. Haydi bakalım. Bacaklarımı açtım.
İki elimle iki bacağımın hizasından aşağıya doğru iniyorum ve her iki elimle iki ayak bileğimi tutarak esniyorum. Haydi 5'e kadar sayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ve düzeliyorum. Nefesimi aldım, verdim ve dersimizi sonlandırıyorum. Sonraki dersimizde görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.